Suçta işlenen e, kullanılan e, eşyalar bizde muhafaza edilmek üzere buraya getiriliyor. Kayıtlara giriyor. Daha sonra e, depolarına e, saklanıyor. Çağlayan Adliyesi, yani İstanbul Adliyesi iki bin on yılında, on bir yılında faaliyete geçti. Bu adliye işte e, diğer ilçe adliyelerin birleşmesinden meydana geldi. Hangi adliyeler vardı? Fatih, Beşiktaş, Sarıyer, e, Eyüp, ondan sonra Şişli, e, bu bütün adliyelerin e, birleşmesiyle oluştu. Ben de iki bin on bir yılından beri Adliye Emanet Savcısı olarak görev yapıyorum. Adliye Emanet Savcısı ne yapar? Bir gördüğünüz gibi bu o, depodaki suç delillerinin muhafazası, denetimi, iadesi veya işte tekrar emanete alınması ile ilgili işlemler yapar. Denetimi yapar. Ee, iki bin on bir yılında biz geldiğimiz zaman e, diğer adliyelerin çok eski emanetleriyle birlikte geldik. Hatta bazı Sultanahmet Adliyesi'nin bin dokuz yüz altmış sekiz yılından kalma adliye emanetlerini gördük. Onları tasfiye ettik. on iki Eylül döneminde toplanan silahlar vardı. O silahların tasfiyesi yapılmamıştı. Yaklaşık üç bin beş yüz silah. Onların tasfiyesini yaptık. Diğer adliyeler keza yine aynı şekilde. Ee, bu uzun yedi yıllık süreç içinde e, bayağı temizlik yaptık.
Hı hı.
E, adliyelerin birleşmesi, emanetin temizlenmesi ve düzgün hale getirilmesi için bir vesile oldu.
Hı hı. Nasıl, ne kadar çalıştınız bunun için? Nelerle karşılaştınız?
Tabii yani e, emanette çalışmanın ilginç tarafları da var. E, değişik emanetler geliyor. Hiç e, yani emanet biliyorsunuz e, suçta kullanılan eşyadır. Dosyalarda saklanamadığı için veya çok değerli olduğu için biz de burada e, depolarda muhafaza ediyoruz. Aslında bizim sadece bu depomuz yok. on dokuz adet depomuz var. E, bazı depolarımız e, özellikle e, farklı eşyalara ayrılmış. Mesela uyuşturucu depolarımız farklıdır. Silah depomuz farklıdır. E, ayrıca e, işte on beş Temmuz darbe girişimi oldu.
Hı hı.
Onun öncesi Ergenekon soruşturmaları oldu.
Hı hı.
Daha sonra FETÖ soruşturmaları oldu. Onların depoları da ayrı ayrı.
Hı hı.
E, bu süreçte çok ilginç eşyalar geldi mesela. FETÖ döneminde bir T L dolarlar geldi mesela. En ilginci bir tane asker bir dolara e, resim bölümünü kendi fotoğrafını yapmış, yapıştırmış. E, onu preslemiş, cebine koyuyor. E, ve bu dolarların hepsi aslında kişilerin üzerinde, cüzdanlarında yakalandı.
Hı hı.
Herhalde e, uğur getirdiği veya bir şifre ne, neden saklanıyor ben de tam bilemiyorum. Soruşturmalar sonucunda ortaya çıkacak.
Bu paralar burada mı savcım?
E, paralar tek tek biz saklıyoruz soruşturma sonucunda. E, aslında normalde biz paraları yönetmelik gereği bankaya yatırıyoruz. Fakat bu bir dolarlar delil özelliği taşıdığı için biz onları şeyde muhafaza ediyoruz.
Hı hı.
E, depolarımızda muhafaza ediyoruz.
Hı hı.
Ayrıca depolarımızın e, şu özelliği var. E, hem ön tarafta hem arka tarafta kameralar yerleştirdik. Deponun içinde de kameralar var.
Burada var mı depo kamera?
Evet, şurada da var, burada da var.
Hı hı.
E, depoların hepsinde kamera kayıtları var. Onların hepsi günlük tutuluyor.
Hı hı.
E, yazı İşleri Müdürümüzün masasında bütün depoları saatli, günlük, dakikalık takip ediyor. Koridorlarımız da var.
Hı hı.
E, bu şekilde güvenliği de sağlıyoruz.
E, Güvenlik elemanı da buraya giriyor mu? Yani bu özel yerler burası sanırım.
E, güvenlik elemanımız yok e, ama bizim e, göreceksiniz bazı kap, e, deponun kapıları şifreli.
Hı hı. Hı hı.
E, bazı yerlere işte tek kişi girebiliyor.
Kartlarımız olmadı.
Ayrıca e, bizim kasalarımız var. O kasalarda da altınlar, külçe altınlar, işte şey altınları saklıyoruz.
Söylemeyin onu.
Yani e, onlarda da anahtar sadece müdürümüzde var ve sorumlu katip arka, e, emanet memuru arkadaşımız da var.
Müdür hanımda oluyor. Hı hı. Hı hı. Ee, peki bu emanetler nasıl korunuyor? Yani bunların korunması